Son yıllarda ev sahipleri ile kiracılar arasında yaşanan tahliye kavgaları, hukuk literatürüne geçecek örnekler vermeye devam ediyor. Son olarak bir ev sahibi, kiracı klima taktırdığı için dairenin boşaltılmasını istedi. Peki ev sahipleri, taktırılan klima nedeniyle kiracıyı evden çıkarabilir mi? Hukuk bu konuda ne diyor? Kiracı mutlaka mülk sahibine haber vermeli ve yazılı onayı alınmalı. Konuyla ilgili görüşlerine başvurduğum avukat Taylan Tekinalp, her şeyden önce konuta klima taktırılması konutun duvarında delik açılmasına neden olabiliyor. Bu da konutta değişiklik veya yenilik yapılması anlamına gelir. Dolayısıyla eğer klimanın dış ünitesiyle bağlantı kurulabilmesi adına konutun duvarında delik açılması kaçınılmazsa, bu durumda Türk Borçlar Kanunu'nun üç yüz yirmi birinci maddesi gereğince mutlaka kiraya danışılmalı ve onun yazılı onayı alınmalı, dedi ve ekledi. Ancak bu noktada kiraya verenin klima için onay vermesi zorunlu değil. Bu tamamen onun iradesine bağlı. Zira klima bulunmaması taşınmazın kullanım amacına aykırı teslim edildiği anlamına gelmeyecektir.